2, 3.
Babam mı kazanacak, Meva mı kazanacak?
Ben kazanacağım.
Meva zorlanıyor. Meva yapabilirsin. Babam yapamaz.
Elim çok sıkı. Bu arada.
Yaparsın Meva.
Geçeceğim.
Babam zorlanmaya başladı Meva, dayan. Yapabilirsin Meva.
Yeter kız, düş.
Babam düşecek, sen hala dur Meva, yaparsın. Kollarını düzleştir. Hadi. Baba in aşağı. Kaybedeceksin artık. Of olsun.